Efendim Zehra?
Ömer nasılsın?
Ne demem istiyorsun? İyiyim deyip gönlünü mü rahatlatayım?
Karargâhtan öyle bir anda çıkınca merak ettim.
Önemli bir şey yok.
Her zamanki sahildesin.
Doğru bildin.
Ne zaman bir derdin olsa oraya giderdin.
Senden sonra daha çok gelir oldum buraya.
Aklım sende kaldı. Bugün seni öyle görünce ne hissettiğini anlamam mümkün değil tabii. Elimden de bir şey gelmiyor ama.
Yalnızlığa ihtiyacım var Zehra. Beni benimle bırak.
Ama ben buradayım. İzin ver yanında olayım. Seni böyle bırakmak hiç içime sinmiyor.
Daha önce nasıl yaptıysan yine öyle yap. Kafanı çevir ve hayatına devam et. Ama yine de sağ ol. Düşündüğün için.
Ömer ne zaman kafası bozulsa buraya gelirdi. Liseden beri.
Ya öyle mi? Hiç bilmiyordum.
Böyle gelirdi buraya dertli dertli. Denize bakardı, köprüye bakardı. Ben de onu şuradan gizlice izlerdim. Ama hepsini tek tek anlatacağım. Çok az kaldı.
Nasıl?
Artık bitti Sacide. Peşimizdekileri ortadan kaldırdım.
Ortadan kaldırdım ne demek Efkar? Korkutma beni.
Ya karıştırma sen orasını, korkacak bir şey yok. Bitti artık dedim ya. Yakında çıkacağım oğlumun karşısına. Her şeyi anlatacağım.
Ne diyorsun?
Ben senin babanım diyeceğim. Yıllarca sizi korumak için bağrıma taş bastım diyeceğim.
Allah'ım sana şükürler olsun bugünleri gösterdin ya bana.
Ama sakın sen bir şey söyleme. Ortalık biraz sakinleşsin. Ben kendim anlatacağım her şeyi.
30 yıl susmuşum zaten. Bir iki günde dişimi sıkarım artık, ne yapayım.
Bundan sonra hiç ayrılmayacağız, hep beraber olacağız.
Efkar. Çok geç oldu, ben gideyim artık. Ömer gelir birazdan.
Korkut arayayım. Seni götürsün.